Sevgili Aslan Burçları, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et ve muhtaçlara yardım et. Yaradan'a teşekkür et. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki anın enerjisinde tarot kartlarımız siz sevgili aslanlar için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Kartlarımız bakın, kader çarkı, tılsım prens ve araba kartı. 3 kart birlikte geldi arkadaşlar. Şimdi sevgili aslanlar, büyük bir şans yakalayacaksınız attığınız bir adım neticesinde. Bakın çok düşünüyorsunuz adım atıp atmama konusunda ama bu dönemde büyük bir kararlılıkla, büyük bir arzuyla bu adımı atacaksınız ve kader çarkı diyor ki bununla beraber bir döngü tamamlanıyor sevgili aslanlar. Çok güzel bir girişimde bulunacaksınız. Şu kart geldi. Bakın değnek üçlüsü. Geleceğe dair bir planınızı bu dönemde hayata geçireceksiniz. Ve güç sizden yana ki güç kartı sizi temsil ediyor. Aslan burcunu temsil eder. Çok büyük bir güç, büyük bir başarı elde edeceksiniz ve sizin için bir kırılma noktası olacak diyor kartlarımız bizlere. Özellikle de bir iş girişiminde bulunma niyeti içerisinde olan aslan burçları çok güzel bir başarı elde edeceksiniz. Dünya kartı, tılsım beşlisi, kupa ikilisi, kılıç dokuzlusu ve kupa dokuzlusu. Şimdi sevgili aslanlar, öncelikle şunu söyleyeyim. İkili ilişkilerinize dair bazı kavgalar, tartışmalar yaşanmış veya yaşanacak. Bakın dünya kartı diyor ki bir bütünlük, bir ilişki bozulabilir. Çünkü bir tamamlanmadır. Yanına gelen tılsım beşlisi bu tamamlanmanın, bu bütünü, yani bu ilişkinin aslında bir çatırdama içerisine gireceğini söyler. Karşılıklı konuşma isteği var. Hala iki tarafın da birbirine karşı duyguları, hisleri yoğun. Ama kılıç dokuzlusu diyor ki biraz gururlar çatışıyor arkadaşlar. İki taraf da biraz gurur yapıyor. Ve bakın dışarıya ne kadar yansıtmasa da iki taraf, ama iç dünyanız tamamen kaygı, endişe içerisinde.
Dışarıya yansıttığınız tamamen bu. Mutluyum, her şey yolunda, sen hayatımda olmasan da devam ederim ama iç dünyanız tamamen bu. Ve iki tarafın da aslında dediğim gibi bir iletişim kurma isteği var. Karşı karşıya gelme, yan yana gelme isteği var. Konuşma isteği var ama gururlar engel oluyor arkadaşlar. İki tarafta da bir inatlaşma da söz konusu. Ve siz uzaklaşmışsınız sevgili aslanlar. Değnek şövalyesi, aşıklar kartı, değnek prensi, kılıç dörtlüsü ve imparator kartı. Şimdi sevgili aslanlar, öncelikle şunu söyleyeyim. İlişkisi olmayan aslan burcu çok güzel, çok tutkulu, arzulu bir ilişki başlangıcınız var. Bakın değnek şövalyesi. Ateş grubundan biri ki siz de bir ateş grubu burcusunuz. Yay, aslan veya koç ya da enerjilerini taşıyan kişi de olabilir. Bu daha çok koç enerjisi verdi. Çünkü imparator kartını da verdi ve büyük arkana kartıdır. Enerjisi daha yoğundur. Bakın bu kişiyle yeni bir başlangıç olacak ve kılıç dörtlüsü diyor ki, nasıl söylesem arkadaşlar size, böyle hani yoğun tutkulu, arzulu bir ilişki başlangıcınız, diyorsunuz ki dualarım kabul oldu. Ben diğer yarımı buldum. Beni tamamlayan kişiyi buldum. Ve hareketli de bir ilişki olacak. Biraz sosyal ortamı, sosyal çevreyi seven, hareketli biri. Ama İmparator kartı diyor ki bu kişi kendinden emin, ne istediğini biliyor. Ve ilişkide gücü elinde tutmayı seven biri arkadaşlar. İlişkisi olmayan aslan burçları çok güzel bir ilişki sizi bekliyor. Tutkulu, arzulu ve hareketli bir ilişki. İki taraf için de arkadaşlar. Kupa altılısı, değnek dörtlüsü, ölüm kartı, kılıç altılısı ve değnek dokuzlusu. Bir düzen ani bir şekilde bitecek arkadaşlar. Ve bu bitişle beraber siz bir yolculuğa çıkacaksınız. Bir yer değişikliğinde bulunacaksınız. Bakın şöyle söyleyeyim. Aile içerisinde bir tartışma olabilir. Çünkü bir düzen bozuluyor. Bir yer değişikliği, yeni bir yere taşınma olabilir. Bitiş, sonlanma var. Ve değnek dokuzlusu diyor ki gidişle beraber bir korku da sizi saracak. Geleceğe dair belirsizlik korkusu. Ben bitirdim. Bu düzeni bozdum. Yeni bir yaşam, yeni bir başlangıç var. Ama giderken korkularım, endişelerim de var. Ve bu kişiyle uzun zamandır bir birliktelik görünüyor. Bakın bu bir ikili ilişki olabilir. Bir dostluk ilişkisi olabilir. Aile içerisinde bir durum olabilir. Kupa altılısını verdi. Yani uzun zamandır tanıdığınız biri.
Hayatınızda olan biri ve bu bitiyor, sonlanıyor bu dönemde. Bir kart daha çekelim. Bana daha çok böyle bir dostluk durumunun biteceğini söyle ve kupa üçlüsü, tılsım kraliçesi. Bir dedikodu neticesinde bitecek bu sevgili aslanlar. Ve bir kadın size getirecek bu dedikoduyu. Bu daha çok dedim ki bir dostluk enerjisini verdi. Gerçekten de o kart verdi yani bana, bize. Bir dostunuzla arkadaşlığınızı bitireceksiniz. Peki aslan burçlarını iş hayatında neler bekliyor? Joker kartı, değnek beşlisi, kılıç ikilisi, değnek yedilisi ve kupa sekizlisi. Şimdi çalışan aslanlar, böyle yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Yapma niyeti içerisindesiniz ama kartlarımız diyor ki eğer bir şeylerle mücadele etmeyi bilmezseniz gideceğiniz her yerde benzer olaylar yaşarsınız. Bakın yeni bir başlangıç yapıyorsunuz ama tekrardan bir isteksiz gidiş, sorunlu gidiş var. Kendinizi aniden bir mücadele içerisinde bulacaksınız. Bir savunma içerisinde bulacaksınız ve o ortamdan uzaklaşacaksınız. Özellikle de yeni işe başlayan aslan burçları kendinizi aniden bir mücadelenin içerisinde bulabilirsiniz. Aziz kartı diyor ki dua kapılarınız açık. Dualar edin. Maneviyatınız yüksek. Ve arkadaşlar bakın bu gidiş kupa 8'lisi ardından gelen aziz kart. Aslında sizin için en hayırlı olan ve değnek kraliçesi. Fevri çıkışlardan, fevri kararlardan uzak durun sevgili aslanlar. Değnek kralı. Bakın dediğim dediksiniz. Bakın, ihanet kartı. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bir başlangıç ama kısa sürecek bir iş tecrübesi olacak sizler için. Çünkü kendinizi aniden bir mücadele içerisinde bulacaksınız. Bu bazı yapınızdan dolayı ortamdaki kişi veya kişiler tarafından kabullenememe durumu olabilir veya o kişilerin yapısından dolayı siz bu ortamda kendimi güvende hissetmiyorum, samimiyetlerine inanmıyorum, huzurlu olmadığım ortamda kendi potansiyelimi, kendi gücümü gösteremem, kendi hani üretkenliğimi gösteremem düşüncesiyle bir uzaklaşma kararı alacaksınız. Ama yıldız kartı diyor ki rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu gidiş sizin için aslında hayırlı olacak ama kısa bir tecrübe olacak. Çünkü bir başlangıç var. Başlangıçla beraber bir bitiş de var. Kısa bir süre içerisinde sevgili aslanlar.
Genel olarak ruh halinize niyeten 3 kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Bakın bugün kartlarımız hep 2-2 veriyor. O çok güzel. Bakın öncelikle şunu söyleyeyim. Hem maddi hem de manevi böyle bir alma verme dengesi var. Dengeler oluşuyor. Güneş kartı, enerjiniz yükseliyor sevgili aslanlar. Enerjiniz yüksek, motivasyonunuz artmış ve hayatınızda köklü değişimler, köklü başlangıçlar yapma isteği, düşüncesi içerisindesiniz. Ve bu düşünceler, bu istekler hem enerjinizi yükseltiyor hem de hayatınızda bazı dengelerin de oluşmasına neden olacak diyor kartlarımız bizlere. Ayrıca sevgili aslanlar bakın bu dönemde bir kişiden gelecek olan maddi bir destek neticesinde siz bir yükünüzden kurtulabilirsiniz. Bu enerjiyi de verdi. Kartları açar açmaz bu enerjiyi de aldım. Ve bununla beraber hem büyük bir rahatlama yaşıyorsunuz hem büyük bir huzurla doluyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Bakın gelen yardım neticesinde güneş kart diyor ki büyük bir sorundan da kurtulacaksınız aynı zamanda. Bir rahatlama, içsel bir huzur yakalayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.